Yine bir diğer taraftan 540 milyar metreküp Karadeniz'deki doğalgazın 2023'te vanalardan vatandaşımızın evine akıtılacağı gerçeği. Bir diğer taraftan Akdeniz'de hemen Libya Ulusal Mutabakat Hükümeti ile birlikte ülkemizin diplomatik başarısıdır bu.
Evet.
Ve Birleşmiş Milletler'de tescil edilen bir başarıdan bahsediyoruz. Şimdi bunların hepsini bir araya getirdiğinizde,
Doğalgaz demişken en sonda Putin açıklamıştı ya, Türkiye'den Avrupa'ya dağılacak.
evet, Türkiye'de tabii.
O da çok önemli bir hamle yani.
Onu da Cumhurbaşkanımız o konuyla ilgili bunun için en doğru merkezin Trakya olacağını ifade ettiler.
Evet.
Gerçekten Türkiye'nin Avrupa'ya satılan doğalgazda doğalgaz merkezi, doğalgaz üstü olması konusundaki Putin'in açıklamasından sonra vana bizim elimizde olacak.
Yani vana bizim elimizde olacak yani bir deyimle.
Zaten Sayın Putin Avrupa'ya ben gaz vermeyeceğim. Avrupa gaz almak istiyorsa Türkiye ile anlaşacak ifadesini de biz takip ettiğimiz kadarıyla kendisinden duymuş olduk.
<laughs> Türkiye'de, evet. Ya öte yandan başkanım genel siyasete girdik ya, öte yandan Ukrayna ile savaşı, Ukrayna ile de bizim aramız çok büyük.
Evet.
Yani Ukrayna da çözümlerini biz dahil ediyor.
Tabii.
Burada büyük bir stratejik
Evet. Şimdi buraya nereden geldik?
siyasi deha var yani burada Cumhurbaşkanımızın.
Tabii yani buraya nereden geldik aslında yine oraya dönecek olursak vatandaşın son dönemdeki bu teveccühü nereden geliyor? Şimdi ben şunu çok sevmiyorum yani. Bir şeyi söylemek değil, altını doldurmamız lazım. Vatandaşın bu teveccühü nereden geliyor dediğiniz zaman işte gerek bölgesine, gerek ülkesine, gerekse Birleşmiş Milletler'den çıkıp mazlumun sesi olan dünya beşten büyüktür diyen bir liderin arkasında yürüyoruz bizler. Evet. İşte o liderin bu bölgede ülkemize kazandırdığı bunlar gerçekten güçlerdir. Dolayısıyla vatandaş bunun farkındadır. Biz bunu teşkilatlar olarak hissediyoruz o dönüşlerden ve Allah'ın izniyle de 2023 inşallah Türkiye yüzyılı olarak Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği çok büyük bir zaferle taçlandırılacak ve bu ülkenin ikinci yüzyılının çok daha yeni gelişmelerle beraber Allah'ın izniyle torunlarımızın belki geleceğinin teminat altına alındığı günleri bizler de bu kadrolarda görev almış insanlar olarak onun mutluluğunu Rabbim inşallah yaşamayı nasip etsin.
İnşallah. Amin.